Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte kendi okulumdan ve yönetim bilişim sistemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle şöyle başlayalım. Ben Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisi olacağım. Tabii şu an değilim ama üçüncü sınıfa geçtim. Ve sizin gerek Instagram'dan ve gerekse de YouTube'da yorumlar kısmına yazdığınız sorularınızı toplayıp kendimce yorumlamaya çalışacağım bu videoda. Bir yandan da kendi üniversitemdeki eğitimden bahsedeceğim. Benim açımdan nasıldı? Bunlarla alakalı sorularınızı toparladım ve öncelikle Y B S nedir? İşletme ve bilgisayar bilimlerinin ortak bir noktası, yani bunların kesişimi anlamını ifade ediyor ve bunun altyapısını, planlamasını ya da ihtiyaçlarını gibi konuları kapsıyor. Y B S'de çok fazla <laughs> soru aldığım, hani bu bölüme ben yerleşmek istiyorum. Eğer siz de bu bölümü okumak istiyorsanız önceden kesinlikle iyi bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Mezunlar ne iş yapar konusuna geldiğimiz zaman, mesela şöyle bakıyorum, mezunlar ne iş yapar kısmında danışmanlık bürolarında, çeşitli yazılım şirketlerinde, sistem geliştirme birimlerinde, sosyal medya, e-ticaret ve benzeri. Ayrıca kendini geliştirenler için geniş bir yelpazesi olan iş imkanları, iş olanakları sunan bir bölüm. Y B S kısmını şimdilik bu kadar alalım. Bir diğer kısmı da benim okuduğum üniversite Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde Y B S nasıl işliyor, neler yapıyoruz, neler görüyoruz. Bu gibi videoları ben daha önceki videolarımda da yayınlamıştım. Dilerseniz o videolarıma da bir göz atabilirsiniz. Öncelikle Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'ni tercih edecek adaylar için yerleşkesi Bandırma merkeze on beş dakika uzaklıkta bir e, kampüsümüz var. E, ve bizim fakültemiz e, zaten kampüsümüzün içinde. Yani kendimize ait ayrı bir binamız yok ama e, rektörlük binasının yan tarafı olarak biliniyor. E, ayrıca e, daha güzel fakülteler, daha yeni e, şeyler de çıkıyor bu aralar. E, bu pandemi dönemi birazcık bizim üniversitemize yaradı. <laughs> Geliştirmesine yaradı diyebilirim. Fakülte içinde şöyle sayısal olarak e, söylemek gerekirse iki tane bilgisayar laboratuvarımız var. E, bir kafeterya, işte ya bu genellikle kampüsün içerisinde olan, yani fakültemiz değil kampüsün genel olarak içerisinde olan, zaten biz kampüsümüzün içindeyiz demiştik.
Ee, işte iki kafeteryası, bir öğrenci yemekhanesi, kırtasiye gibi birçok şeyler var. Akademik kadrosu gerçekten çok iyi bir kadro. Ee, daha çok yazılım alanına ağırlık veren bir bölüm bizim üniversitemiz. Tabii bu zamanla anlaşılan bir şey aslında ama şu an yazılım ağırlıklı olarak diyebilirim. Hocalarımız, öğretmenlerimiz çok iyiler. Her konuda çok yardımcı oluyorlar. E, tramvay, havalimanı yok. Bunlardan bahsedeyim çünkü zaten e, ilçe, bildiğiniz gibi Bandırma bir ilçe. Ve zaten Türkiye'de de e, ilçede üniversite sayısı çok az. Bandırma'da kendini burada farklılığını göstermiş. Ve ayrıca şunu da bahsetmek istiyorum. Üniversitemizin çok güzel bir kütüphanesi var ve gerçekten hani orada kendinizi kaybedebilirsiniz. Evet, Bandırma çevresinde nereleri gezebilirim, ne yapabilirim diye düşünen arkadaşlar için e, vapurla İstanbul'a gidebilirsiniz. Çok yakın. İki buçuk saatlik yol galiba. E, Bursa var, Çanakkale var. Yine Balıkesir merkeze de gezebilirsiniz. Yani çok olanaklar var. Kulüp ve topluluklar hakkında değinirsek de e, kulüplerimiz gerçekten e, katılmanızı tavsiye edebileceğim de topluluklar var. Ulaşım konusunda da bahsedeyim. Bizim üniversitemize çarşıdan, yani Bandırma merkezden gelen otobüsler var. Ayrıca iki tane kız yurdu var. Bir kız yurdu üniversitemizin çok yakınında, beş dakikalık yürüme mesafesinde. Diğer ikinci kız yurdu da biraz daha uzakta ama oradan da direkt sabah saatlerinde otobüsler kalkıyor. Bazen diğer türlü işte yurttan merkeze, merkezden de üniversiteye aktarma yapıp geçebiliyorsunuz. Şöyle erkek yurdunu bilmiyordum ama bir adet erkek yurdu yapılıyordu. Yeni bir erkek yurdu yapıldığını biliyorum. Bunun dışında özel yurtlar var, apartlar var. Bunları kendiniz zaten araştırdığınızda göreceksiniz. Sizin de sormak istediğiniz üniversite veya bölüm hakkında sorularınızı lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmak istiyorum size bu tercih döneminizde. Şimdi de Instagram'dan aldığım sorularınızı cevaplayacağım. Yemekhane ücretlerini sormuşsunuz. Yemekhane konusuna gelirsek üniversitemizin yemekhanesini, yemeklerini ben çok seviyorum. Çok güzel yapıyorlar. Fiyatı da böyle üç üç buçuk civarıydı sanırım. Şu an pek hatırlamıyorum çünkü aradan bayağı zaman geçti. Ee, bu yüzden e, o civarlarda hatırlıyorum diyebilirim. Ee, sabah ve akşam yemek çıkıyor. Ee, İkincisi de otobüs ücretlerini sormuşsunuz. Ee, ben en son gittiğimde iki liraydı otobüs e, ücreti. Ee, ama şu an sanırım biraz artmış galiba. iki yirmi, iki kırk gibi miydi? O civarlarda bir şeydi yani. Ee, çünkü uzun zaman olunca ben de tabii ki de Bandırma'da yaşamadığım için, farklı şehirden geldiğim için E, hatırlamakta zorluk çekiyorum biraz. Yurt fiyatlarına gelirsek kız yurdunu biliyorum. Benim ben yurtta kalıyorum ve üç yüz kırk lira aylık e, fiyatı vardı. Dersler hakkında sorduğunuz hazırlık nasıl? Hazırlık şöyle söyleyeyim, isteğe bağlı hazırlık. Bir sene hazırlık okuyabilirsiniz. Hocaların hepsi yabancı. Hocalar bile anlamıyor Türkçe kelimeyi çünkü yabancı oldukları için. Çok güzel bir hazırlık eğitimi alabilirsiniz. Kaç saat ders işleniyor? Şöyle aldığınız ders kadar ders işleniyor. Birinci sınıftayken her gün doluydu diyebilirim. Yani her gün gidiyordum çünkü her gün mesela saat ondan on ikiye kadar dersim oluyordu. Sınıflar seksen kişilik, yani bayağı geniş dersliklerimiz var. Evet, bölümde zorlanır mıyım diyen arkadaşlar için de hani bilgisayara çok haşır neşir değilim veya hiç bilmiyorum diyen arkadaşlar için de zorlanmazsınız diye düşünüyorum çünkü öğretiyorlar. Yani bilmeyenler için en temelinden öğretiyorlar. Zaten siz orada olduğunuz için de öğreniyorsunuz çünkü bölümünüz gereği bilgisayarla uğraşacaksınız. Bilgisayar alım konusunda da ben bir video hazırlamıştım. Oradan bakabilirsiniz. Diğer türlü ben üniversiteye başladığım zaman aldım bilgisayarı. i beş işlemcili bir bilgisayar, yani çok fazla performanslı bir bilgisayar almanıza gerek yok. Zaten ilk sene aslında çok fazla gerek duymayacaksınız ama yine de almak isteyen arkadaşlar alabilirler. Üniversitenin de bilgisayar imkanları var. Yani gidip ders çalışabiliyorsunuz. Biz cuma günleri açık oluyordu bizim bilgisayar laboratuvarı. Oraya gidip dersinizi çalışabiliyorsunuz ya da kütüphanede de bilgisayarlar mevcut. Üniversitemizin sayfasına da bakmayı unutmayın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi sorularınızı yorumlar kısmına yazarsınız. Abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.